Market 27 Ekim Çarşamba, yani bu hafta yarın neler geliyor? Gelin resmi katalogdan gerçek ürünlerle birlikte inceleyelim. Evet, Esse markalı ürünler damga vuruyor. Burada arkadaşlar Esse Emaye Multimate siyah çaydanlık, üstü 1, altı 2.1 litre, 169 lira aile boy diyebiliriz. Esse markasından Emaye yine Ultimate siyah derin tencere 159 TL. Esse Emaye Ultimate siyah saklama kabı seti var. En üstteki 14, ortadaki 16, en alttaki ise 18 santim çapında 99.90'da bunun fiyatı bence oldukça şık duruyor. Esse'yi biliyorsunuz zaten. Desenli cam kupa 270 cc, bunda da 4 farklı model var. Tutma kulpları altın renginde gibi 12.95 tane fiyatı. Yayınımıza yeni gelenlere hoş geldiniz diyelim. Videoyu beğenin, altta yazdım zaten. Abone olun ve de bildirimleri tümünü açın lütfen, olur mu? Şeffaf köşe sebzelik 29 santim genişliği, 72 santim yüksekliği, 69.90. İlk gördüğümde banyo rafı gibi falan geldi ama ilginç, enteresan bir ürün. French press var arkadaşlar. 3.95'e alabilirsiniz. Özellikle kış geldi, bitki çaylarını hazırlamak için güzel olacaktır diye düşünüyorum. 27 Ekim şok aktüel ürünleri kataloğunda bu hafta çelik saklama kabı 18 santim çapında 36.95, paslanmaz çelikten, bir de şeffaf kapağı var üzerinde. Akordiyon kare yuvarlak süzgeç, nedir bunların olayı derseniz bunlar arkadaşlar yer kaplamıyor. Normalde bu tarz şeyler dolaba çok fazla sığmıyor. İç içe koyuyoruz ama 9-10 TL yaklaşık katlıyorsunuz bunları, yer kaplamıyor. Paşabahçe'den altılı çay bardağı, bunların farklı serileri var ya, işte bu da Kozan serisi, Kozan çay bardağı 17.95. Yeni gelen vefalı destekçilerimiz var. Hoş geldiniz diyelim kanalımıza. Koltuk örtüsü 170'e 210 santim. Bunun deseni gerçekten çok hoşuma gitti benim. Kenarları püsküllü çizgiler var. Bir de böyle zigzaklı desenler var. Hakikaten güzel duruyor. 34.95. Özellikle koyu renkli koltuklarda falan nasıl hoş durur değil mi? Kadınlar için leopar desenli terlik, bunun da çapraz terlik 37-40 numara aralığında 26.95. Önceleri böyle kapalı terlikler olur. Şimdi bunlar moda. Açık terlik ama peluş terlikler. Çek bırak el rondosu 450 cc hacmiyle mavi ve pembe renkli 22.50'ye bunu da alabilirsiniz. Şok'ta bu hafta çarşamba günü katalog kampanyaları dahilinde lav saklama kabı var. Kahvaltılık gibi de düşünebilirsiniz bunu. 5 lira arkadaşlar, 99 kuruşu yuvarlıyorum. Bir de az önceki dikdörtgen de onun daha derin olanı var. 375 cc olan, onun da fiyatı 6 TL, yaklaşık 1 lira falan daha pahalı. Masa örtüleri var. Masa örtülerini biliyorsunuz. BİM'de, A101'de de ekose desenli geliyor. Kimi daha küçük, kimi daha büyük kareleri. 14.95, 140'a 140 santim, 4 farklı renkte. Kaşıklı cam baharatlık var. 270 cc, 14.95, pratik bir ürün. Kaşığı da içerisinde. Benim hoşuma gitti gerçekten.
Yoksa tatlı kaşığı falan koyuyoruz ya içine. Kapaklı borcam yuvarlak tencere 29,95, orta boy bir tencere. Visko dolgulu yastık 50'ye 70 santim standart yastık ölçülerinde 39,95'te bunun fiyatı. Bakıyoruz şok indirimlerinde tam fermuarlı üst. Hanımefendiler için polar kırmızı ve siyah renkli 59,90. İnce montunuz falan varsa içine direkt bunu giyiyorsunuz, sıcacık tutuyor. Poları ben çok seviyorum. Kışın hele hele ben giymeye başladım zaten artık. Beyefendiler için de üst polar var. Bunların da renkleri gerçekten çok hoşmuş. 59,90, bunların bedenlerini bulabilirsiniz değerli arkadaşlar. Lio, bakalım şimdi gıda temizlik ürünleri de var. Neler var onlara bakalım. Lio salamura siyah zeytin yarım kilogramlık ambalajında 9,95. Sadece şokta var bu Lio markası. Arko nem bakım kremi, artık soğukta böyle cildimiz çatlak oluyor ya, hani elde, dudakta, yüzde. Arko nem bakım kremi 2,63. Bunlar da indirimli fiyatları, biraz değişik fiyatlar. Arko nem değerli yağlar krem 150 ml 16 TL. Ben o uçtaki küsuratları şey yapmayayım yani yazmayayım. Çift taraflı yüz temizleme fırçası var. Bir tarafı daha hassas, bir tarafı daha ince gibi değişik bir şey. 12,90. Daha sonra Sleepy zeytinyağlı ıslak havlu içerisinde 90 tane var. 6,45'te bunun fiyatı değerli dostlar. Molfix süper avantaj bebek bezi. Evet, 4 numara, 5 numara, 6 numara olmak üzere 79,95. Anne babalar, bebek sahipleri bilirler. Tane üzerine alırlar. Tanesi şu kadar diye artık hesap kitap size kalmış. Arko yağlı krem, birçoğumuz kendimizi bildiğimiz bileli bu krem vardır. 5 lira arkadaşlar, 20 mililitrelik küçük tüpte bir krem. Arko doğal bakım kremi var. Bu da kuru ciltler için zeytinyağlı özelmiş. 3,75'te bunun fiyatı, az öncekiyle aynı. Arko Nem doğal bakım kreminin daha büyük olanı var. 150 mililitre besleyici. Bunun da fiyatı yaklaşık 8 TL. Yeni gelenlere hoş geldiniz diyelim. Beğen butonuna basmayı unutmuyorsunuz herhalde. Siz değerli destekçilerimiz, vefalı abonelerimize zaten bu yakışırdı. Sağ olun, var olun. Rebul parfümlü sprey kolonya 7,45 50 mililitrelik. Sisal markasından uzun sırt lifi 9,95. Eğer böyle tam uzanamıyorum derseniz ahşap saplı lif de, bu da yine 9,95 Sisal markasından. Renault tuvalet kağıdı arkadaşlar, 40 tane Teno tuvalet kağıdı içerisinde 40 tane var. 44,95'te yine bunun fiyatı. Asperox mavi güç 1 litrelik sprey şişesinde 12,90. Normalde sarıydı herhalde, bu ultra kireç pas sökücü farklı bir ürün galiba. 25 TL ve üzeri alışverişler Şok Market'in geleneksel kampanyalar arasında. Finish hepsi bir arada 30 tane alırsanız 30'lu tablet 22 liraya geliyor 25 lira ve üzeri alışverişlerde. Bakalım abur cuburlarda neler var. Ülker Petibör kakaolu bisküvi 7,45. Bunun sadesi var. Genelde sadesi tercih ediliyor ama kakaosunu seven de vardır. Daha sonra Ülker Çizi 4 tane var içerisinde 280 gram 5,25.
Ve Ülker Hanım Eller kurabiye 152 gram. Ben arkadaki asortiyi ve asortinin içinde de şu içi jöleli var ya kırmızı, ona bayılıyorum ya. 3.95, çocukluğumdan beri vazgeçilmez lezzetim. Ülker Dankek de var. Bu çilekli ya da kakaolu kaymaklı filan 180 gram, tane fiyatı 6.75. Nescafe Klasik 200 gram, bildiğimiz sade Nescafe. Bir de yanında kırmızı kupası var reklamlarda gördüğümüz işte. 28.90 arkadaşlar kutusuyla beraber. Nivea çanta hediyeli set var. Ne var işte, deodorant var, yüz kremi var. Bir de çantası hediyesi 35 lira set halinde. Daha sonra Milo Puf mendil 3 farklı şekilde 4.95. 27 Ekim şok kataloğunda Godiva çikolata 60 gram, biliyorsunuz Ülker almıştı yanlış hatırlamıyorsam, 5.75, dünyanın çikolata devlerindendi Godiva. Ülker çikolatalı mini gofret 82 gram 4.50. Ülker Çiziviç üçlü paket var 5.50. Az önceki çizi sadeydi, bu peynir içi peynir dolgulu. Ülker Biskrem kakaolu olarak 200 gram 3.95. Ülker 9 kat tat rulo kat 170 gram. Bu da çok güzel oluyor kahveyle filan. 6.95'e alabilirsiniz. Ülker Oneo sakız 76 gram 6.95. Ülker pastil var arkadaşlar. Bunu da yeni gördüm. 8 tane zencefil, zerdeçal ve propolis. Üçü de faydalı. C vitamini ve şekersizmiş. 7.50. Ülker'in pastilini ilk kez gördüm. Ülker Biskrem Rabi duble keşif 100 gram 2.50. Çilekli filan herhalde. Ülker Saklıköy sütlü kremalı bisküvi 5.20. Ve Kinder Pingui 4 tane var içerisinde. Dışı çikolata kaplamalı olan, bunun da fiyatı 6.50. Bir de arkadaşlar bunun süt dilimi olan var. Bunun dışında kek arasında süt var. Bu da yine dörtlü 6.20. Videoyu beğendiğiniz için, abone olduğunuz için ve bildirimlerin de tümünü açtığınız için çok teşekkürler. Sizlerin desteğiyle büyüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.